Herkese merhabalar. Bu videoda bozulmuş olan bir ışıldağın tekrar kullanılabilir hale getirirken hangi metodu kullandığımı göstermek istiyorum. Aslında bu ışıldağın onarımını YouTube'a yükleme niyetim yoktu. Ancak son zamanlarda birkaç tane örnek gördüm ve burada kullanılan metotlara göre şarj işleminin daha kolay olacağını düşündüğüm için bu ayrıntıyı size göstermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ben bu işlemi daha önceden tamamladım. O yüzden yapım aşamasıyla alakalı herhangi bir görüntü olmayacak. Sadece yaptığım işlem üzerinden anlatım sağlayacağız. Hemen içini açıp anlatmaya başlayalım. Öncelikle ışıldağımızın içinden bu eski tip akülerden çıktı. Hatırlarsanız bir önceki videomda da bahsettim. Masaüstü led lambanın içini söktüğümüzde yine aynı aküyle karşılaşmıştık. Bunların hem performansının düşük olması hem de maliyetlerinin yüksek olması sebebiyle bize uzun vadede verimli bir kullanım sağlamıyor. O yüzden bu akülerin yerine yeni tip lityum iyon bataryalardan kullandık. Bu pillerin iğneli olmasına gerek yok. Işıldakta çünkü çok fazla akım çekilmeyeceği için laptop bataryalarından çıkan sağlam pilleri kullanabiliyorsunuz. Tabi önemli olan birden fazla pil kullanacaksanız paralel bağlantıda miliamper değerlerinin birbirine yakın olmasına dikkat edin. Yine eski haline gelecek olursak akülerimizi şarj etmek için böyle bir güç devresi kullanılmış. Şu kablo aracılığıyla 220 volt buradan giriş yapılıyor ve devre üzerinden gerekli düzenlemeler yapılarak akülerin ihtiyacı olan güç beslemesi sağlanıyor. Yalnız bu devreler birçok ışıldakta göreceğiniz üzere çok kullanışlı olmuyorlar ve uzun ömürlü olmuyorlar. Bakın şu parçaların yandığını yakından görebilirsiniz. Kondansatör yine patlamak üzere. Arka tarafı oldukça fazla şişmiş ve devre bir şekilde kullanılmaz hale gelmiş. Zaten yeni tip lityum bataryaları bunlarla şarj edemeyeceğimiz için bu devreyle hiçbir şekilde işimiz kalmıyor. Bunu devreden çıkardık. Akülerimizi devreden çıkardık. Böyle bir devre kullanmayacağımız için bu kabloya da ihtiyacımız kalmadı. Videomun başında söylediğim şarj işlemindeki kolaylık tam olarak bu noktayla alakalı. Şimdi bu pilleri şarj etmek için biliyorsunuz şarj modülleri var. Bunların korumalı olanları özellikle hem şarj ederken hem de deşarj olurken pillerin korumasını sağlıyor. Ve bunların daha güzel bir avantajı üzerinde şöyle yakından göstermeye çalışayım. Burada hem artı eksi lehim bağlantı noktaları var. Hem de yan tarafında micro USB veya tip C şeklinde şarj portları var. Bunlarla cep telefonlarımızı şarj ettiğimiz kabloyla ve adaptörle çok rahat bir şekilde şarj girişi sağlanabiliyor.
Şimdi internette gördüğüm örneklerde arkadaşlar şöyle bir işlem yapmış. Kutumuzun içinde yeterli alan olduğu için herhangi bir cep telefonunun şarj adaptörünün iç devresini, yani buna benzer bir devreyi kutunun içinden söküp burada uygun bir noktaya montaj yapıyorlar. Ve yine bu 220 voltluk girişi ışıldan herhangi bir noktasından veya daha önceki eski konumunu kullanarak 220 volt bağlantısını önce cep telefonu şarj adaptörüne, şarj adaptörün çıkışını da TP4056'nın giriş lehim uçlarına bağlıyorlar. Böylelikle bu 220 voltluk elektrik kablosunu kullanma vasıtasıyla şarjımızın gerçekleşmesi sağlanıyor. Ben burada ikinci bir devrenin kullanılmasına gerek duymuyorum. Çünkü TP4056'nın bize sunduğu en büyük özellik üzerinde barındırdığı şarj giriş soketi. Şayet böyle bir modül alacaksanız biliyorsunuz önümüzdeki yıllardan itibaren hemen hemen tüm elektronik cihazlarda, yani mobil elektronik cihazlarda ortak bir şarj soketi kullanılacak. Bu bütün dünyada geçerli olacak bir uygulama bu arada. Tip C soketli bir TP4056 almayı tercih ederseniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Çünkü ilerleyen zamanda cep telefonunuz her halükarda tip C soketli bir yapıya döneceği için bunu şarj etmeniz gerektiğinde bulunduğunuz ortamda herhangi birinin cep telefonu şarj aleti, tabi tip C portu olmak şartıyla bunu çok rahat bir şekilde şarj edebileceksiniz. Ve yine bu modülün bize sunduğu güzel bir özellik, üzerinde iki tane bildirim ledi bulunmakta. Bu ledlerden bir tanesi şarj işlemi devam ediyorken kırmızı yanar. Diğer led ise şarj işlemi tamamlandığında mavi yanar. Biz böyle bir kapalı kutu içinde bu bildirim ışıklarını göremeyeceğimiz için şöyle yan taraftan küçük bir delik açtım. Ve sıcak silikonu üzerinden bu tarafa uzattığımda ışık yansımasını buradan çok rahat bir şekilde görebileceğiz. Hatta hemen örneğini göstereyim. Bakın cep telefonlarını kullandığımız tip C şarj soketi. Buraya taktığımızda evet, kırmızı ışığımızın yandığını görüyoruz. Şarj işlemi tamamlandığında bu ışık maviye dönecektir. Böyle bir pil dönüşümünde benim size tavsiyem sadece TP4056 modülüyle bu işlem yapılabilecekken bu kutunun içine harici bir şarj adaptörü yerleştirmenin bir manası yok. Çünkü böyle bir uygulama yaptığımızda yine bu 220 voltluk kabloyu kullanmak zorunda kalacağız. Ve bu kabloyu da her yerde bulunduramayabiliriz. Bu ışıldağı yanımızda taşıdığımız zaman bu kablo yanımızda olmayabilir. Kaybolabilir. Ama cep telefonu şarj aleti bugün hemen her yerde, herkesin bulunduğu ortamda mutlaka bir yerlerde bulunabiliyor. Dolayısıyla bunu herhangi bir yerde şarj etme ihtiyacınız doğduğunda çok kolay bir şekilde cep telefonu şarjıyla şarj işlemini yapabilirsiniz. Bu arada benim örnek gördüğüm videolardan bir tanesi Usta TV.
Gerçekten severek ve beğenerek izlediğim bir kanal. Özellikle Tümer Usta'ya buradan selamlar olsun. Kendisinin çalışmalarını beğenerek takip ediyorum. Ben de kanalıma çok sık video yükleyemiyorum çünkü bu içerikleri zaten hobi amaçlı uğraşırken çekmeye çalışıyorum. Kanalın açıklamasını yazdığım gibi bunları yayınlamaktaki tek amacım benim de sonradan öğrendiğim bilgi ve tecrübelerimi yine benim gibi ihtiyaç duyan, araştıran insanlarla paylaşmış olmak. Yaptığım bazı projelerle de bir takım insanlara fikir vermiş olursam, çalışmalarına katkı veya kolaylık sağladıysam bundan mutluluk duyarım. Yine bundan sonraki çalışmalarımda da elimden geldiğince zaman ayırabildiğim kadar videoyu çekip sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bağlantı şeklini sormak isteyenler olabilir. Çok basit bir şekilde özetle anlatmaya çalışayım. Şimdi TP4056 modülümüzü burada yere sabitledim. Tip C soketini de dışarıdan ulaşabilecek şekilde buna uygun bir boyutta delik açtım. Ve sıcak silikonla da modülü zemine sabitledim. Tabi sabitlemeden önce lehim bağlantılarımı yaptım. Bakın modülün çıkış tarafında 4 tane lehim noktası var. Bunların ortasındaki B artı ve B eksi denilen yerler bataryamızı temsil ediyor. Bataryanın artı ve eksi kısmına giden kablolarımızı buraya bağlayacağız. Burada bir pil kullansak da işlemimiz gerçekleşecekti. İki pil kullanmaktaki amacımız çalışma süresini uzatmak, yani miliamper saat değerini artırmak. Bunların bir tanesi 1780 miliamper saat civarında bir değere sahip. Ben burada iki pili paralel bağlayarak çalışma süresini ikiye katlamış oldum. Dış taraftaki artı eksi uçlarımızdan da lambamızın enerji beslemesini sağlıyoruz. Tabi artı ucumuzu öncelikle bir anahtara giriyoruz. Anahtar çıkışından sonra lambaya veriyoruz. Bu sayede lambamızı kumanda edebiliyoruz. Bu noktada küçük ama önemli bir detay var. Biliyorsunuz bu piller tam dolu olduğunda 4.2 volt güç vermekte. Ve biz bu modülün çıkışından 4.2 volt aldığımızda LED'lerimizin normal çalışma değerinin biraz üstünde kalıyor. Bunu dengelemek için de yine Tümer Usta'yı takip ederken öğrendiğim bir metodu uyguladım. Modülün artı çıkışına bir tane 1N 4007 diyot bağladım ve bu diyot sayesinde besleme gücümüz yaklaşık 0.5 volt daha aşağı düşecek. Dolayısıyla ledlerimiz aşırı voltaja maruz kalmayacak. Bağlantı şemamız bu kadar sade ve kolay. Evet, bu ışıldak için anlatacaklarım bu kadar. Umarım çalışmalarınızda bir fikir vermek için yardımcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.